Sağ olsun. Nasılsınız? Allah iyilik versin. Sağ olasınız. Hoş geldiniz. Nasıl iyisiniz? Sağ olasınız. Nasıl? Tekrar merhabalar.
Başkanım.
Nasıl iyisiniz? Sağ olasınız. Hoş geldiniz. Nasıl iyisiniz?
Nasılsınız başkanım? Çok teşekkür ederiz bu arada.
Sağ olasınız. Ayağına sağlık.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olasınız. Hoş geldiniz. Nasıl iyisiniz? Sağ olasınız. Hoş geldiniz. Ol ama tabii. Şöyle.
Ne karizmatik.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Nasıl iyisiniz? Sağ olasınız. Ayağına sağlık. Sağ olasınız. Nasıl iyisiniz? Sağ olasınız. Hoş geldiniz. Nasıl iyisiniz?
Akit T V'den.
Tanıyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasıl iyisiniz? Kontrol ediyorum. Buraya da bakalım. Tamam.
Güzel heyecanında ilk konuşmayı yapmak üzere Çukurova Gazeteciler Cemiyet Başkanımız Sayın Cafer Esendemir'i alkışlarla kürsüye davet ediyorum, buyursunlar.
Sayın Başkanım, değerli meslektaşlarım, bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Sizlere uzun uzadıya metin okumayacağım. Çünkü sektörümüzün içinde bulunduğu durumu hepimiz biliyoruz. Bugün yerel medya çok zor şartlarda yayını sürdürüyor. Ve bu kuruluşlarımıza yakın ilgi gösteren Sayın Belediye Başkanımıza,
Biraz yaklaştırabilir miyiz? Ses az geliyor başkanım.
evet, huzurunuza teşekkür ediyorum. Bizleri on Ocak'ta her yıl olduğu gibi bu yılda unutmadılar. Bizleri bu şekilde ağırladılar. on Ocakların Çalışan Gazeteciler Günü bayramı olması için bundan sonra da İnşallah önümüzdeki süreçte gereken tedbirler alınır, yerel medya desteklenir. Yerel medya üzerindeki tasarruf tedbirlerinin bir an önce kaldırılması sağlanır ve yerel medyanın biraz daha canlanmasına katkıda bulunur diye düşünüyorum. Ben hepinize katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlarımızın Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkürler.
Sayın Çukurova Gazeteci Cemiyeti Başkanım, çok değerli basın mensuplarımız, hepinize saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle aynı gönül ikliminde, aynı heyecanın etrafında buluştuğumuz bu akşamda hepinize hoş geldiniz diyor, şeref verdiniz. Halkın vicdanını ve bu şehrin hafızası olan, gördüğünü yazan, doğruyu arayan, gerektiğinde eleştiren ama her zaman kamu yararını gözeten kıymetli gazetecilerimiz, daha değerli basın çalışanlarımız, attığımız her adımda, yaptığımız her hizmette, ortaya koyduğumuz her eserde sizlerin izi, katkısı ve emeği vardır. Bizler sahada çalışırken sizler bu emeği vatandaşlığımıza taşıyor, görünür kılıyor, kalıcı hale getiriyorsunuz. Biliyoruz ki siz yazdığınızda, siz anlattığınızda emeklerimiz şehirle buluşuyor, hikayemiz anlam kazanıyor. Bu için size ne kadar teşekkür etsek azdır. Sözlerime son verirken Meral Deren kardeşimizi, Ruhi Yangın abimizi, Bülent Çelik'ten büyüğümüzü, duayenlerimiz Kerem Hoşfikirel ve Suat Hayri Akarçay'ı saygı ve rahmetle anıyorum.
Rahmet diliyoruz.
Alıyorum efendim. Teşekkür ederiz.
Şu anda da bir kez daha Meral ablamız
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Herkese selamlar. Biraz heyecanlı ve duyguluyum. Ee, babam Ruhi Yangın, e, sürekli basın kartı sahibi, spor yazarları olarak Tercüman Gazetesi, Güneş Gazetesi ve Güney Haber gazetelerinde spor şefi olarak emek verdi. Bugün onların anısına bu güzel geceyi düzenlediği için Sarıçam Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
bir kez daha nur içerisinde yatsın diyoruz. Güler yüzüyle her zaman anacağız Kerim Hoşfikirler, değerli büyüğümüzü. Allah rahmet eylesin.
Ee, bu organizasyonu yapan e, Sayın Belediye Başkanımıza, Sarıçam Belediyesi'ne, siz değerli konuklara çok teşekkür ediyorum. Unutmamak için hatırlamak lazım. Bu güçlü camia kendisine sahip çıkmalı. Arasından ayrılanlara ne kadar çok hatırlanırlarsa o kadar güçlü, kuvvetli bir aile oluruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Babamsız geçirdiğimiz yirminci günümüz. Takdir edersiniz ki her şey çok tazeleydi. Ailem ve kendim adına emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Camiasından değerli kardeşimiz Ersen Tüzener'e de bir rahmet dileyelim. Ersen de alkışı severdi. Bir alkış da Ersen'imiz için olsun. Allah rahmet eylesin.
Bekle. Tamam. Sen yorma kendini. Mustafa. Evet Sayın Başkanım, önce böyle bakıyoruz. Tamam mıyız? Ben de alayım efendim müsaadenizle. Sen makinanla da çekelim. Aynen vallahi olur. Teşekkür ederim, sağ olun. Ben de alacağım. Böyle buyurun. Evet başkanım, önce telefonla alacağım. Evet efendim, bozmayalım. Ha, telefona bakalım. Biraz daha gelelim. Ben de alıyorum efendim. Alıyorum. Alıyorum efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.